Şeyi soruyorlar, çok geliyor soru. Aslında o konuya geleceğiz ama hadi bir onu konuşalım. Sonra döneriz Lozan'a.
Neyi?
Şeyh Said isyanı ile Türkiye'nin Musul'u, Musul talepleri arasında bir bağlantı var mı?
Hmm. Onu biraz sonra.
Ona geleceğiz, evet, ben de öyle.
Şimdi gelelim efendim.
Şimdi mi gelelim?
Şimdi gelelim.
Buyurun, bir şey söylemek ister misiniz Erhan Bey?
Yok, şimdi siz orada mesela, şimdi bizim hep bildiğimiz, yani klasik öğretilen, okuduğumuz İngiltere'nin Musul'u Türkiye'den koparmak için Şeyh Said isyanını kopardı.
Hmm. Hmm.
Yani çıkardığı, yani İngiliz destekli bir isyan oldu.
Hmm.
Günümüzde de tekrar Şeyh Said isyanı gündeme geldi biliyorsunuz. Şimdi ne gördünüz siz İngiliz belgelerinde Şeyh Said isyanı ile ilgili?
Şimdi ben e, Şeyh Said isyanını özellikle araştırmadım.
Hı.
Ona bakmadım. Fakat e, o döneme ait belgeleri tanı. Ben yirmi dört Lozan'la beraber e, şeyi bitirdim.
Hı hı.
Araştırmamı bitirdim. Yani yirmi üç, yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi üçte bitirdim.
Hı hı.
Ama ondan sonraki belgelere de baktım. otuza kadar olan belgelere baktım.
Hı hı.
E, tesadüf müdür? Tesadüf olduğuna inanmak biraz zor gibi görülüyor. İngilizler, İngiliz belgelerinde edindiğim intiba şu. Aa, Doğu'da isyan mı çıkmış, hay Allah, şimdi tam da Türkler e, hani toparlanmak üzereylerdi, yazık olmuş falan. Bir daha şimdi birliklerini tekrar e, Doğu'ya göndermek durumundalar ve oradaki işte isyanı bastırmak zorundalar. Çünkü e, şunu unutmamak gerekir. Neden tesadüf olmadığına e, olmadığını düşünebiliriz. Çünkü o ara Türkiye Musul'a bir operasyon e, planlamaktaydı.
Yani askeri bir
Evet,
Şeyh,
harekat yapılacak.
askeri bir operasyon planlamaktaydı.
Şeyh.
O daha önce gidiyor. Şefik Bey, Şefik Bey daha önce.
Daha önce miydi? Neydi ismi?
Şefik Bey milli mücadele sırasında gidiyor.
Hı.
Şefik Özdemir.
Bir askeri plan, tam o yirmi dört işte yirmi dört evet Kasım falandır. O aralar bir askeri operasyon planlanmak üzereyken Şeyh Said isyanının patlak vermesi
Şimdi pardon hanımefendi, bu çok önemli. <clears throat> Bu İngilizlerin iddiası mı yoksa hakikaten Türk arşivinde de böyle bir şey var mı?
ne?
Operasyon.
Operasyon planlanıyor. Onların belgelerindekini söylüyorum.
İngilizler söylüyor bunu.
Evet evet, bir operasyon hazırlığı var. Ordu o tarafa doğru kayıyor. Ee, ama tabii bu ikisini bağlantılı olacak şekilde belge gördüm demiyorum. Ama sadece şunu söylüyorum. Hay Allah, şimdi bir de bakın doğudaki isyanla mı uğraşacaklar falan şeklinde böyle bir e, şeyce bir ifade var yani.
Çok insancıldır İngilizler zaten. Çok insancıldır İngilizler.
Dolayısıyla o, o, oraya gönderilecek birlik geri plana çekiliyor ve isyan e, bastırılıyor. Bir de zaten tam da o arada biliyorsunuz iki ordu komutanının da istifası da var ya, Terakkiperver'e, e, Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nın e, kurulması nedeniyle şey Kazım Karabekir ve Ali Fuat e, Cebesoy Paşaların da zaten ordudan ayrılması var.
Peki pardon.
Bu da mesela bir, bir ölçüde etkilemiştir operasyonu.
Peki İngilizlerin Şeyh Said isyanını bizzat desteklediğine dair belge gördünüz mü?
Bakmadım.
Ha, özel araştırmadım diyorsunuz.
Özel olarak hayır. Şeyh Said'e hayır
Ha, yani özel araştırmadım.
Niye?
bakmadım. Şeyh Said isyanına bakmadım ama dediğim gibi E, çok da hani üzülmüş bir tavır izlemiyorum falan. Yani böyle biraz bir ala, yani şöyle
Ne demek o?
Üzülmemişler İngiliz.
üzülmemişler, biraz böyle bir hafif e, alaycı bir tavır mı diyelim? Öyle bir e, şey var.
Tebessüm var.
Ha.
Hmm.
Evet, işleri zor, nasıl şey yapacaklar? Yalnız e, silahların falan e,
Bastırdıktan sonra ama operasyonu devam ettirebilirlerdi böyle bir plan olsaydı. Yani çünkü bas çok Şeyh Said, yani hükümetin planı Şeyh Said isyanından önce Musul'a doğru bir hareket, bir operasyon başlatmaksa Şeyh Said isyanını bastırmak çok uzun süren bir şey değildi.
kim, kim devam ettirebilirdi? Evet, evet. Düşünülüyor.
Onu bastırdıktan büyük bir şey ama yani böyle bir büyük bir plan varsa bit, bit bastırdıktan sonra devam
Ama o büyük bir isyan. Yani büyük bir kişi. Yani benim
Yeniden mobilize etmek falan
ettirebilirlerdi.
aklımda kırk bin gibi bir rakam kalmış.
rakamı
Yani sen biliyor musun Şeyh Said isyanında kaç kişinin isyan ettiğini?
Bilmiyorum.
bilmiyorum.
Ya kırk bin gibi bir rakam kalmış da tam hatırlamıyorum.
Pek kimsenin bildiğini de kesin
Yani
Kaç, kaç
sayıyı,
Hmm.
idam ka, kaç
yani o idam önde gelenlere idam ediliyor.
İdam kararları ve
Şeyh Said ve e,
kaç kişi idam ediliyordu?
yakın arkadaşları.
kimsenin de tam sayıyı şu anda söyleyebileceğini zannetmiyorum bildiğim.
Bilmiyorum. Evet.
Ama bir telaffuz edilen,
Telaffuz edilen, şimdi efendim bu konularda telaffuz edilen sayılar e, elli bin ile beş milyar arasında değişir.
o meydanda asılan.
Bu tip, onun için telaffuz edilenler şey değildir.
O kadar.
Yani kesin bir şey göstermez.
Hmm. Hmm.
Evet efendim.
Yani onun pek tesadüf olmadığı gibi.
bir de şey var zaten, daha önce Nestor isyanı falan da var.
Evet.
Yani İngilizler
Hmm.
onları da biz üzerimize salıyorlar. Yani sınırda her türlü operasyonu yapıyorlar zaten.
Hı hı.
Şey yapılıyor. Ee, şeyin e, tabii bir de şey var. Şeyh Said'in mesela isyanında hilafete geri getirme derdi var değil mi? Öyle halife ilan ediyor.
Tabii tabii. Tabii tabii.
Ee, Abdülhamit'in torunlarından.
Tabii tabii. Evet.
Kimdi o? Kime halife ilan ediyordu?
Hayır, halife ilan etmiyor. Ee, Selim Efendi.
Hı.
O sırada Cünye'de yaşamaktadır. <coughs> Lübnan. Beyrut'a yakın, yarım saat Beyrut'a. Cünye'de hutbeyi onun adına okutur. Kendi hutbesini.
Hı.
Odur. Yoksa halife ilan etme diye bir şey yok.
E, Hutbe onun adını okuttuysa halife Selim Efendi oluyor o zaman. Onun mantığında yani.
Yani oku diyor hutbeyi o şekilde. Odur. Yani o sırada yani Selim Efendi'nin zavallı haberi yok. Şeyde adamcağız. Cünye'de sürgünde.
Hı.
Şeyde. Hutbeyi okutmuştu o kadar. Ama bu şey enteresan. Türkiye operasyon yapacaktır.
Bizim belgelerde sen gördün mü böyle bir şey?
Ya ben Musul Musul çalışmadım.
Arşivde.
Yani o daha sonraki Cumhuriyet dönemi evrakı da orada şu var. Yalnız bak bazı kitaplarda ben yıllar önce çok meşhur bir kitapta okudum.
Ordunun mu?
Bir askeri harekat anlatılıyor.
Hı.
Yılını karıştırmışlar. Baskıda karışmış. yirmi, yirmi beş yirmi altılarda mı ne gözüküyor?
İşte o, o muhtemelen odur.
Milli mücadeleden sonra.
Hı.
Hayır, Musul'a kadar Musul'a kadar girmiş gösteriyor bizim birlikleri.
Ama yirmi beşten diyorsunuz.
Yani yani şimdi Lozan'dan sonra bir
Onu okudum ben de.
Ha, Lozan sonrası.
e, şeyde ya e, petrol fırtınasında Raif Karadağ'ın
Onu ben de okudum.
Ha.
tarih karışmış. Yani ya baskıda ya bir şeyde bir şey olmuş. Sonra ya ben şok oldum. Yani bizimkilerin ben böyle bir şeyi bilmiyorum. Yani öğrencilik Lozan'dan sonra Türk birlikleri Irak'a giriyorlar, Musul'a kadar gidiyorlar.
Yani sınır anlaşmasından sonra mı? yirmi altı yirmi üçten sonra.
Herhalde Şefik Özdemir'in isyanı, öğrencilik yıllarında atılı harekatıydı.
Hı.
Yani bunu ama oradaki tarih yirmi üç yerine yirmi.
Ne operasyonudur?
Ee, yani şey, o, o şey var, e, kitabı değil de Zekeriya Türkmen bir kitap çıkardı.
Şefik Özdemir'in kitabı da var onun.
Ankara'da bu Atatürk Araştırma Merkezi'nden belgelere dayanan. Orada şeyi anlatıyor. Şimdi bir milli mücadele sırasında Atatürk, Şefik Özdemir'i meclis, e,
İşte kitap çıktı diyorum. Kitap yok da diyor, kitap var diyor.
hayır kitabı var dedi. Ben Şefik Özdemir'in kitabı var zannettim.
Şefik Özdemir'in değil canım.
Şefik Özdemir'in kitabı yok. Hı. Şefik Özdemir'i gönderiyor. Mesela bu bizim tarihimizde çok az bilinen bir konu ama Şefik Bey gidiyor.
Hı.
Daha sonra Antep mebusudur.
Hı hı.
Ee, çok başarılı bir e, harekat yapıyor. Kürt aşiretleriyle orada işbirliği yapıyor.
Evet.
Mahmut Berzenci ile vesaireyle ve e, orada hatta İngilizler de bir iki muharebede yeniyor.
Evet yapıyor. Doğru. Doğru. Hı.
Daha sonra İngilizler diğer aşiretleri bunun etrafından ayırıyorlar. Fakat orada çok ilginç bir şey var. Yani bu milli mücadele yılları, bunu aklımızda öyle tutalım. Türkiye'den lojistik destek kesiliyor sonradan. Şefik Bey yardım istiyor, yardım gitmiyor.
Evet.
Muhtemelen o dönemde İngiltere ya Ankara hükümetini tehdit etti. Yani e, adamlarınızı geri çekin diye. Bunun üzerine Şefik Bey mücadeleye devam edemeyerek İran üzerinden Türkiye'ye geri dönüyor. Yani ve işin en ilginç tarafı,
Türkiye niye yardım göndermesin? Geri gel der öyle bir şey varsa.
hayır geri gelmeye mecbur ediyor. Yani Şefik Bey gelmek istemiyor.
Gel der.
E, gelmek istemiyor adam. Başarılı bir
Gelmiş mi gel?
Ben onu söyleyeceğim ama
Ça- neyi? E,
Geri çağrılmış mı?
Musul'da söyleyeceğim.
geri yani benim hatırladığım resmi çağrıyı hatırlamıyorum ama Şefik Bey gelmek istemiyor okuduğum kitapta. E, daha fakat şu var. Şefik Bey döndükten sonra Türkiye geri plandadır. Ne zamana kadar? Atatürk ölene kadar. İsmet Paşa mebus yapıyor. Aynı bütün Atatürk döneminin küskünler gibi Şefik Bey de onu İsmet Paşa tarafından mebus yapıyor.
Hı. Hı. Hı.
Ve işin en ilginç tarafı şu. Şefik Özdemir'in hatıratı kayıp.
Hmm.
Yani kaybolmuş. Yani var, yazdığı biliniyor.
Evet.
Araştır, bu kitap konuda araştırma yapanlar araştırdılar. Hatıratı e, ailesinde de bulunamamış.
Ailesi.
İşte ailesi birileri geldi aldı gibi bir şeyler demişler. Yani hatıratı, hatırat şu anda yani araştırmacılar açık bir yerde değil. Yani nerede olduğu da bilinmiyor.
<clears throat> Türkiye'de belge kaybolmaz.
Kaybolmaz, o dediği doğru. Çünkü bu şu açıdan önemli.
Hiçbir şekilde.
Şefik Bey orada niye geri çekilmeye zorlandı vesaire. Belki bunları yazdı hatıratında. Ee, fakat bu harekatı karıştırıyorlar bazı kitaplarda dediğim gibi. Lozan'dan sonra yapılmış gibi gösteriliyor. Şimdi onu okuduğunuz zaman kafan...
Ama bak bizde kuraldır. Bir asker Ee, hangi dönemde olursa olsun. Başarılıysa geri çekilir. Yani göz önünde olması istenmez. Gazi Osman Paşa.
Doğru.
Koca Gazi Osman Paşa Plevne'den sonra Yıldız'da Saray Maraşeli'yle yapılır, protokol işiyle kullanılır.
Doğru.
Ortada gözükmesin.
Tamamen pasifize.
Çanakkale kumandanı Esat Paşa.
Evet.
Esat Paşa Çanakkale'den döner. Perdeleri kapalı bir araba içerisinde konağına götürülür. Kimse görmesin diye.
Ha, perdeler de kapalı.
Perdeleri de kapalı. Normaldir o bizde.
Evet.